Merhabalar, hoş geldiniz. Bu etkinlikte yedi Kasım'da duyurulan maxqda yirmi dört sürümünü ele alarak sürümün getirdiği yeni özelliklerden ve araçlardan bahsedeceğiz. Spesifik bir fonksiyon tanıtma etkinliği olmayacak. Bunu zaten rutin webinarlarda yapıyoruz. Bugün seri bir şekilde yenilikleri, yeni araçları ve özellikleri göstereceğim. Bazıları için uygulama yapacağım, bazılarını da sunumdan ifade edeceğim. Vakit kaybetmeden yeni araçları ve özellikleri tanımaya başlayalım. Yenilikler kapsamında ilk olarak MAXQDA'nin transkripsiyon modülünden bahsedebiliriz. Otomatik transkripsiyon en fazla beklenen özelliklerdendi. yirmi dört sürümü ile artık MAXQDA'nin sağladığı ortamda ses veya videolarınızın deşifresini yapabiliyorsunuz. MAXQDA medya dosyanızı kelime kelime metne dönüştürecektir. Ekranda görmüş olduğunuz medya uzantıları ile oluşturmuş olduğunuz dosyaların transkripsiyonunu gerçekleştirebilirsiniz. Türkçe dahil olmak üzere kırk beşten fazla dil desteği mevcut. Bunun dışında metinde geçen spesifik kelimeleriniz varsa bunların doğru yazılımlarını da önceden belirleyebilirsiniz. Birazdan örneğini göreceğiz. Yine bu modül üzerinden üretmiş olduğunuz transkripsiyonları MAXQDA'ya aktardığınızda sorunsuz bir entegrasyon sağlanacaktır. Zaman etiketleri oluşturulacaktır. Aynı zamanda kaç konuşmacı varsa tespit edilerek her birinin katkısı onlara verilen kodlarla ifade edilecektir. Uygulamaya başlamadan önce birkaç notum daha var. MAXQDA transkripsiyon modülüne eklemiş olduğunuz veriler G D P R uyumlu sunucularda işlenmektedir. Yani Avrupa Birliği Genel Veri Koruma Tüzüğü'ne göre verileriniz işlenmektedir. Bizdeki muadili elbette K V K K olacaktır. Verilerinizin başka bir amaçla kullanılmayacağı taahhüt edilmekte. Bunun yanı sıra verilerin silinmesinde de bir otomasyon söz konusu. Medya dosyasının transkripsiyonu yapıldıktan sonra medya verisi MAXQDA sunucusundan hemen silinmekte. Transkriptleriniz de siz indirdikten sonra bir hafta içerisinde otomatik siliniyor. İsterseniz kendiniz de hemen silebilirsiniz. Son olarak transkripsiyon özelliği A I Assist hesabınıza entegre edilmiştir ve ilk defa A I Assist hesabı oluşturduğunuzda altmış dakikalık transkripsiyon hakkı da sizlere sağlanacaktır. altmış dakikanın sonunda kullanmaya devam etmek isterseniz ayrıca transkripsiyon için saat satın almanız gerekecektir. Şimdi hızlıca sürecin nasıl işlediğini sunumdan görelim ve MAXQDA tarafından transkripsiyonu yapılmış bir belgeyi inceleyelim.
MAXQDA transkripsiyon modülünü kullanmak için öncelikle MAXQDA'nin web sitesinden MAXQDA hesabınıza giriş yapmanız gerekmekte. Giriş yaptıktan hemen sonra böyle bir ekran sizi karşılayacaktır. Buradan transkripsiyonu seçiyoruz. Görüldüğü üzere transkripsiyon modülü açılacaktır. Sağ üst köşede kaç dakikalık transkripsiyon hakkımızın kaldığını görebiliyoruz. Hemen buradan medya yükle diyerek elimizdeki veriyi deşifre etmek üzere MAXQDA'ya aktaralım. Bu örnekte T R T Arşiv'in YouTube kanalından aldığımız bir videonun transkripsiyonunu gerçekleştirelim. Öncelikle buradan medya dosyasında konuşulan dili seçmemiz gerekecek. Bunu Türkçe olarak belirliyoruz. Daha sonra alt kısımda spesifik kavramlarınız varsa bunları belirtebileceğiniz bir bölüm yer almakta. Modülün algılamakta zorluk çekebileceğini düşündüğünüz kelimeler varsa bunları buraya girebilirsiniz. Bunları da yazdıktan sonra hemen transkripsiyona başla diyelim. Transkripsiyon tamamlandıktan sonra bu şekilde bir indirme düğmesi belirecektir. Aynı zamanda sağ yukarıda kalan haklarımız da güncellenmiş olacaktır. Bu şekilde transkripsiyonu indirelim ve MAXQDA proje dosyamıza aktaralım. Şimdi transkripsiyonu aktarmak üzere MAXQDA proje dosyasını açtım. Hemen buradan içe aktar sekmesine geliyorum. Bu sekme altından deşifreler düğmesine tıkladım ve üçüncü sırada yer alan MAXQDA deşifresinden seçeneğini seçiyorum. Karşıma çıkan pencereden transkripsiyonumu öncelikle aç diyorum ve daha sonra videomu da aktarmak üzere çıkan pencereye tamam diyorum. Yine buradan videomu da seçerek aç düğmesine bastım. İçeri aktardıktan sonra öncelikle multimedya tarayıcısından videomu görebilir. Aynı zamanda transkripsiyonumu da zaman etiketli bir şekilde görebilirim. Transkripsiyon kalitesini göstermek adına multimedya tarayıcısını yukarı alıyorum ve buradan eş zamanlı modu etkinleştirerek videomu oynatıyorum.
Bugüne kadar sana bir gün yalan söylemedim.
İki yıl içinde enflasyonu yüzde beşe indireceğiz.
Enflasyon iki yılda tek rakama indirilecektir.
Enflasyonu düşürmeyi vaat ediyorum.
Bu Anavatan Partisi. Bu doğru yok. Bunlara oy vermeyiz.
Transkripsiyon kalitesinin oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda farklı konuşmacılar algılanarak S bir, S iki, S üç, S dört olarak numaralandırıldı. Aynı zamanda hemen peşinden daha sonra S bir tekrar konuşmaya başladığı için bu ifade S bir ile etiketlendirilmiş oldu. Bu şekilde MAXQDA'nin otomatik transkripsiyon özelliğini kullanabilirsiniz.
Şimdi sunumumuza dönelim ve bir diğer yenilikten bahsedelim. Bir diğer yenilik A I Assist aracıyla ilgili. Bildiğiniz gibi bu yıl maxqda A I Assist adında bir araç tanıtmıştı ve beta sürümünü piyasaya sürmüştü. Bu araç yapay zeka destekli analiz imkanları sunan bir araçtı. Metin özetleri, metin açımlamaları ve kod önerileri alabiliyorduk bu yapay zeka asistanından. Şimdi beta sürümü tamamlanmış oldu ve artık A I Assist MAXQDA'nin temel araçlarından bir tanesi haline geldi. Beta sürümünde daha önce bir limit vardı. Aynı şekilde A I Assist'in ücretsiz versiyonunda da günde yaklaşık on sayfalık bir veriyi analiz edebilirsiniz. Bunun yanı sıra daha geniş veri setleriyle çalışan kullanıcılar için maxqda A I Assist'in Premium sürümü de geliştirildi. Premium sürümünde günlük limitler olmadan A I Assist aracı ile verilerimizi analiz edebiliriz. Satın alma aşamasında veya sonrasında A I Assist Premium'u ekstra ücret ödeyerek satın alabilirsiniz veya ücretsiz sürümünü kullanarak günlük limitler içerisinden analizlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ekstra olarak A I Assist hesabı açtığınızda MAXQDA'nin yeni özelliği olan otomatik transkripsiyon için altmış dakikalık transkripsiyon hakkı kazanacaksınız. Bu fonksiyondan az önce bahsetmiştik zaten. Şimdi bir diğer yeni aracımızı tanıtalım. Bildiğiniz gibi daha önce maxqda iki bin yirmi ikide Kelime Trendleri adında bir aracımız vardı. Belirli kelimelerin bir belgede nasıl dağıldığını, belgenin başından sonuna kadar kullanım frekanslarının dağılımını görebiliyorduk. Şimdi bu fonksiyonun çok daha geliştiğini görüyoruz. Bu mantıkla çalışan üç aracımız var artık ve bu araçlarda da iki opsiyon olacak. Bu üç aracı isterseniz tek bir belgede, isterseniz de bütün belgelerde kıyaslamak amacıyla kullanabileceksiniz. Şimdi bu araçlardan kısaca bahsedelim ve birkaç uygulama yapalım. Kod trendleri aracı ile seçtiğiniz kodların sıklıklarının bir belge boyunca veya aynı anda birden fazla belgede nasıl değiştiğini görselleştirebilirsiniz. Bunun dışında anahtar kavramlarınız varsa aynı şekilde hiçbir kodlama olmadan bunların da bir belge boyunca veya aynı anda birden fazla belgede nasıl değiştiğini görselleştirebilirsiniz. Son olarak her bir kelimeye ayrı ayrı bakmak yerine kelime gruplarının oluşturduğu kategorilerin de sıklıklarını bir belge boyunca veya aynı anda birden fazla belgede nasıl değiştiğini görselleştirebilirsiniz. Hemen bir proje dosyası üzerinden bu üç araca dair örnek uygulamalar yapalım.
Örnek olarak açtığımız proje dosyasında belge sisteminde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından çıkarılan anayasaların metinleri yer almak. Buradaki dört anayasa üzerinden erkler ve temel kavramlar üst kodları altında yer alan kodlarla bir takım kodlamalar yapıldı. Şimdi bu kodlarla kodlanmış bölümlerin frekanslarını öncelikle tek bir belgede, sonrasında da tüm belgelerde kod trendleri aracıyla görselleştirelim. Görsel araçlar sekmesi altında yer alan kod trendleri düğmesine tıklıyorum. Öncelikle buradan tek belge diyerek açık olan belgeden aracımı çalıştıracağım. Karşıma çıkan sayfada kod trendlerinin bin dokuz yüz seksen iki Anayasası için çalıştırılacağı gösterilmekte. Hemen buradan kodlarımı seçiyorum. Seçtikten sonra tamam düğmesine basıyorum. Kelime trendleri aracında olduğu gibi belgemiz on eşit parçaya bölündü. Her bir kod için renk profilleri oluşturuldu. Dolayısıyla ben belgenin başında, ortasında ve sonunda hangi kodlarla kodlama yapıldığını görebilirim. Bu kapsamda yapılmış kodlamalar incelendiğinde Cumhurbaşkanı koduyla kodlanan bölümlerin daha çok belgenin ortasında yer aldığını görebiliyorum. Yine hakim ve savcılar koduyla kodlanan bölümlerin metnin sonuna doğru kodlandığını görebiliyorum. Aynı şekilde bu kodlarla kodladığım bölümleri tüm belgeler açısından kıyaslayabilirim. Öncelikle buradan belgelerimizi seçelim. Sonrasında kodlarımızı seçelim. Diğer görselden farklı olarak sütunlarımızda her bir belgemiz yer alacak. Bu kapsamda yapılan kodlamalar incelendiğinde Cumhurbaşkanı koduyla kodladığım bölümlerin iki bin on yedi referandumundan sonra iki katına çıktığını görebilmekteyim. Bunun sebebi olarak iki bin on yedi referandumu ile Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçmemiz gösterilebilir. Bunun yanı sıra yine trend paketleriyle gelen kelime trendleri aracı ile kodlamalarımdan bağımsız olarak çeşitli kelimelerin tüm belgede dağılımını görebilirim. Aracımız açıldıktan sonra kıyaslamak istediğimiz belgeleri seçelim.
Belgeleri seçtikten sonra en yüksek frekansa sahip altı kelime için profiller oluşturuldu. Yine x ekseninde aynı şekilde anayasalarım yer almakta ve her bir kelimenin belgelerde geçme frekansını kıyaslayabilirim. Aynı zamanda buradan kendimiz de kelime ekleyebiliriz. Görmek istemediğimiz kelimeleri buradan çıkarabiliriz. Son olarak bir de kategori trendlerinden bahsedelim. Bunun için yukarıdaki sekmelerden MAXQDA'ya geliyorum. Kategori trendlerinden bahsedebilmek için öncelikle sözlük fonksiyonunu bilmemiz gerekiyor. Sözlük fonksiyonu ile bir takım kategoriler oluşturarak bunların altında ilgili kelimeleri listeleyebiliyoruz. Kategori trendleri bu kelime frekanslarından hareketle kategoriler için toplam frekansların kıyaslanmasını sağlayacak. Sözlüğü kapatarak aracımızı çalıştıralım. Az önceki sözlükte yer alan kategoriler sol tarafta sıralanmakta. Din ve inanç, ekonomi ve finans, güvenlik ve savunma, hukuk ve adalet, toplumsal ve kültürel dinamik, yönetim ve politika olmak üzere çeşitli kategorilerim var. Bu başlıkların her bir anayasada ne sıklıkta yer aldığını görselleştirmek istiyorum. Şimdi belgelerimizi seçelim. Aynı şekilde kategorilerimiz için görselimiz oluşturuldu. Görsel okunduğunda yönetim ve politika, hukuk ve adalet konularının anayasalarda paralel bir şekilde ele alındığını görebiliyorum. Bunun yanı sıra güvenlik ve savunma altmış bir Anayasası'nda bu ikisinden farklı olarak en üst sırada yer almış, tekrar seksen iki Anayasası'nın son referandumunda altlara düşmeye başlamış. Bu üç araçla kodlarınızı, kelimelerinizi ve kategorilerinizi bir belge için veya tüm belgeleriniz için görselleştirebilirsiniz. Yeni fonksiyonların yanı sıra MAXQDA arayüzünü de yeniledi. Verileri ön plana çıkaran bir arayüz olarak kendini tanıtmakta. Yeni, modern ve minimalist bir tasarım ile yeni arayüzünü kullanıcılarına sundu. Yeni arayüzdeki temel motto, verilerin ve kodların ön plana çıkarılması. Bu kapsamda pek çok alanda sadeleşmeye ve basitleşmeye gitti. Hızlıca bunlara bakalım. Belge sistemi, kod sistemi, belge tarayıcısı ve geri çağrılan bölümler pencerelerinin yönetimini giriş sayfası sekmesinden kaldırdı. Artık buradaki araç çubuğu ile bu dört pencereyi yönetebiliriz.
Mesela ilk etapta geri çağrılan bölümler penceresine ihtiyacınız olmayacaktır. Bu nedenle araç çubuğuna küçültülmüş vaziyette eklendi. En altta bulunan araç çubuğu üzerinden geri çağrılan bölümler düğmesine tıklarsanız pencere geri açılacaktır. Tekrar ihtiyacınız olmayan pencereleri buradan araç çubuğuna küçültebilirsiniz. Aynı şekilde belge sistemi ve kod sistemi pencerelerini de araç çubuğuna küçülttüm. Daha önceden bunları geri getirebilmek için giriş sayfası altında yer alan düğmelere tek tek tıklamam gerekiyordu. Bu kalabalıktan kurtulmak için bunlar araç çubuğuna gömüldü. Tekrar ihtiyaç duyduğumda buradan geri açabilirim. Yine pencerelerin konumunu buradan değiştirebilirsiniz. Yeni sürümde maxqda ikili bir görünüm sizlere sunmakta. Belge tarayıcısı ve geri çağrılan bölümler ya alt alta ya da yan yana görüntülenmekte. Bir diğer yenilik etkinleştirme düğmeleriyle alakalı. Etkinleştirme simgeleri kod sistemi ve belge sistemi pencerelerinde hayalet hale geldi ve sadece etkinleştirme yapıldığında görülür olmakta. Şu an bir etkinleştirme olmadığı için burada ve burada etkinleştirme düğmeleri yer almamakta. Bir etkinleştirme yapalım. Yaptıktan hemen sonra iki belgenin etkinleştirildiğini buradan görebiliyorum ve aynı zamanda beliren bu düğme ile sıfırlayabilirim. Sıfırladıktan sonra bu düğmeler pencereden kaldırılacaktır. Tekrar etkinleştiriyorum. Aynı şekilde kodlarımı da etkinleştirdikten sonra kodlar içinde etkinleştirme düğmelerini kod sisteminde görüntüleyebiliyorum. Bunun yanı sıra etkinleştirmelerin sonucunda iki belgede bu yedi kodla kodladığım bin dört yüz yetmiş üç bölümü geri çağrılan bölümler penceresinde görebiliyorum. Aynı zamanda geri çağrılan bölümler penceresine eklenen gelişmiş kodlama sorgusu düğmesini de görebiliyorum. Bir kere tıkladığımda gelişmiş kodlama sorgusuna kolay erişim sağlamış olacağım. Buradan geri çağrılan bölümler penceresine spesifik sorgulamalarla bölümler aktarabilirim. Bunun yanı sıra diğer bir dizi iyileştirmelerden de bahsetmek faydalı olacaktır. Artık yeni sürüm ile kod isimleri altmış üç karakterden yüz yirmi yedi karaktere çıkarıldı. Özellikle tematik analiz gibi süreçlerde daha uzun kod isimleri ihtiyacınız giderilmiş oldu. Bunun yanı sıra belge isimleri de aynı şekilde altmış üç karakterden yüz yirmi yedi karaktere çıkarıldı. Yorumlar, kodlu bölümlere yapılan yorumlar ve açımlamalarda iki yüz elli altı karakterden beş yüz on iki karaktere çıkarıldı. Bunun dışında belge sistemi üst çubuğunda yeni düğmesi ile belge oluşturma, belge grubu oluşturma ve belge aktarma fonksiyonları birleştirilerek daha sade bir pencere hedeflendi. Bunun dışında maxqda içerisinde kopyalanan bölümler dahili bağlantılar ile yapıştırılabilir hale geldi. Hemen bir örnek yapalım. Metin içerisinden bir bölümü kopyalıyorum. Sonrasında bu bölümü bir memo oluşturarak yapıştırıyorum. Görüldüğü gibi konum bilgisi buraya eklendi. Bundan sonra bu konum bilgisine tıkladığımda metnin ilgili bölümüne beni götürecektir. Bir başka belgeyi açalım. Tekrar bu linke tıkladığımda Behice belgesi görüldüğü üzere açılacaktır. Böylece kopyalanan bölümlere dahili bağlantılar da eklenmiş oldu. Eklenen bir diğer özellik de bir belge grubunu tüm içerikleriyle yineleme. Kırsal alan belge grubuna sağ tuşla tıklıyorum. Burada bulunan yinelenen belge grubu seçeneğini seçiyorum ve görüldüğü üzere kırsal alan bir adı altında yeni bir belge grubu oluştu ve burada yer alan tüm belgeler ve kodlu bölümler kopyalanmış oldu. Özellikle kodlayıcılar arası uyum sürecinde tek seferde bir belge grubu altında yer alan belgeler kopyalanabilir. Bunun dışında belge sistemi ve kod sistemi pencerelerine arama düğmelerinin gömüldüğünü görebiliyorum. Bu şekilde hızlı aramalar bu pencereler üzerinden gerçekleştirilebilir. Bunun dışında MaxMaps içerisindeki görseller, şekiller harici olarak değil doğrudan maxqda proje dosyasında saklanır hale geldi. Bu şekilde artık proje dosyalarını taşımak daha kolay. Öncesinde maxqda iki bin yirmi iki proje dosyasını farklı bir bilgisayara taşıdığımızda MaxMaps içerisinde yer alan harici görseller aktarılmıyordu. Özellikle kod ikonlarında veya belge ikonlarında yaptığım değişiklikler aktarılmıyordu. yirmi dört ile artık bunlar MaxMaps içerisine gömülü hale geldi. Arayüzle ilgili bir diğer önemli detay da kod bulutu aracı. Artık kod bulutu aracına görsel araçlar sekmesi altından erişebiliriz. Bildiğiniz üzere daha önce bu araç kodlar sekmesi altında yer alıyordu. Şimdi görsel araçlar sekmesine taşınmış oldu.
MAXQDA yirmi dört ile Türkçe proje dosyası da programın örnek proje dosyaları arasına eklenmiş oldu. Giriş ekranından örnekler düğmesine tıkladığınızda Türkçe İş Yaşam Dengesi proje dosyasını görebilirsiniz. Bir diğer önemli değişiklik de MaxDictio modülü hakkında. Artık MaxDictio modülü herkes tarafından kullanılabilir. MAXQDA Standart ürünü kaldırıldı. MAXQDA ve MAXQDA Analytics Pro olmak üzere iki ürün sizlere sunulmakta. Aralarındaki tek fark artık sadece Stats modülü olacaktır. Bunun dışında ayarlar, geri bildirim ve yardım düğmeleri de arayüzde sol alt tarafa taşınmış oldu ve buradan karanlık temaya da geçiş yapabilirsiniz. Son olarak Team Cloud projeleri için de bir detaydan bahsedelim. Team Cloud modülü bildiğiniz üzere ekip çalışmaları için geliştirilmiş bir modül. Team Cloud modülünü kullanabilmek için tüm kullanıcıların aynı sürümü kullanıyor olması gerekiyor. Bir kullanıcı MAXQDA yirmi dört, bir kullanıcı MAXQDA iki bin yirmi iki kullanıyorsa ortak bir Team Cloud proje dosyasında çalışamayacaklar. Bunların hepsinin yirmi dörde geçirilmiş olması gerekecek. Bunun için mevcut proje dosyalarınız var ise öncelikle döngüyü bitirip tüm verilerin içe aktarıldığından emin olmanız gerekiyor. Projeyi yerel bir proje dosyası olarak bilgisayara kaydedip sonrasında MAXQDA yirmi dörtte açmak gerekiyor. MAXQDA yirmi dörtte açtıktan sonra da tekrar Team Cloud'a yükleyip ekip üyelerine davet edebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir tanıtım oturumu olmuştur. Aralık ayından itibaren MAXQDA yirmi dört için yeni bir webinar serisine de başlayacağız. Öğrenme serüvenine devam etmek için canlı webinarlara da katılabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrar teşekkür eder, iyi çalışmalar dilerim.